Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün çokça sorulan bir soruyu cevaplayacağım size. Ee, aynı seviyedeyiz ama neden o arkadaşın gücü benden daha fazla yüksek diyenler oluyor mesela. Ee, onu da hemen ben size açıklayayım şimdi. Atıyorum mesela e, iki yüz level iki arkadaş, birinin gücü yirmi M, diğerinin gücü ise on beş M. Arkadaşlar gücünüzü yükseltmek istiyorsanız şu adımları kesinlikle yapmanız gerekiyor. Öncelikle cin görünümü. Cin görünümünde kesinlikle ama kesinlikle bütün etkileriniz çift etki olması gerekiyor. İkinci olarak da mühür kısmına geliyoruz. Mühürler çok önemli arkadaşlar. Mühürlerin hepsini özellikle tek seviye yapmaya özen gösterin. Yani biri on dört, biri on üç olmasın ya da dördü on dört, dördü on üç olmasın. Hepsi tek seviye olsun arkadaşlar. Ben mesela pembeleri yavaş yavaş on üç yapmaya başladım. Düştükçe de yapmaya devam edeceğim. Arkadaşlar daha farklı nasıl yükseltirim diye soruyorsanız da yine eritme kısmından takım diyorsunuz. Tanrı ve hayalet takımlarınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaparak da güçlerinizi yükseltebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ondan sonra en önemli olanlar ise karakter kısmına gelin, şekil deyin, kanatlarınız arkadaşlar. Michel kanadı mesela birçok arkadaş çöpe atıyor ya da sağa sola dağıtıyor. Bunların mesela yıldızlarını yükseltin arkadaşlar. Yıldızlar yükseldikçe zaten gücünüz de artacaktır. Bilginiz olsun. Ve elinizden geldiği kadar bosslardan biliyorum çok zor düşüyor ama düşürmeye çalıştıkça kanatlarınızı giymeye çalışın arkadaşlar. İkinci olarak ise kutsal ruhlar arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle yine bunlarda da yıldızlarımızı yükseltiyoruz arkadaşlar. Elinizden geldiğince de yine e, açmaya çalışın arkadaşlar. Sonraki şeye gelirsek arkadaşlar, özelliğe gelirsek ise yine çanta karakter kısmına geliyoruz. Süs kısmı arkadaşlar. Süs kısmı da buradaki elbiseler de sizlerin gücünü yükseltir. Bilginiz olsun. Silah, eşya, balon, çerçeve, bunlar da sizlerin güçlerini yükseltecektir. Ağam şahım bir güç vermiyor ama tanesi mesela yirmi beş K, yirmi K kadar gücünüzü yükseltiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni ve abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.